Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu videoyu 7 Ocak 2024 Pazar günü Galatasaray Konyaspor maçından sonra çekiyorum. Dişlerim birbirine vuruyor. Yarından itibaren 7 gün sürecek olan bir ağız ve diş sağlığı tedavisi süreci başlayacak. Tabii bu arada üst çenemi olduğu gibi değiştireceğiz. Eminim çok daha iyi olacak. Çünkü hep bizim yaşımız geldi artık. Evet, dede denilmeyi en çok hak edecek yaştayım. Bu konuşmamdan sonra size eski videolarımdan birinden bir bölüm sunacağım. Hangi tarihte çekildiği hiç önemli değil. Çünkü Türkiye'de gündem 25 sene önce neydiyse bugün de o. Yine ekonomik darboğaz, yine siyasetçilerimizin beceriksizliği, liyakatsizliği, yine bürokrasimizin aymazlığı ve tabii ki siyasi kadroların birbirleriyle kavgaları, lidersizlik. Evet, Türkiye lider yetiştiremiyor. İşin kötüsü Türkiye lider yetiştiremediği halde lider yetiştirdiğini zannedince organizatör yetenekli siyasetçiler, devlet adamları da tabii ki haliyle gündem dışında kalıyor. Yani hiçbir yetki sahibi olamıyorlar. Hasılı gündem aynı gündem. İster 25 sene önce, ister 25 gün önce, isterse 25 saat önce canlarım. Az sonra yayınlayacağım videomun tarihini söylemiyorum. Vaktiniz varsa lütfen izleyin. Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Biraz eskilere gidelim. Yaklaşık 5 sene kadar önce İYİ Parti kurulma aşamasındayken sizlerle paylaştığım bazı öngörülerimi bir kez daha hatırlayalım izninizle. Ne demiştim? Beni 2018'den beri izleyenler hatırlayacaklardır. Demiştim ki o dönem için Encümeni Daniş diye bir grup kuruldu demiştim. Encümeni Daniş 1840'lı yıllarda Osmanlı döneminde tamamen amatör, yani devletten, saraydan bir kuruş almayan, aklı başında devlette daha önce çalışmış, devlet adabını bilen, emekliye ayrılmış, yani artık muvazzaf olmayan, yani orduda görev almayan eski komutanlar diyelim onlara biz o dönemin tarafından, hatta o dönemin ilk gazetecileri, ilk düşünürleri tarafından kurulmuş bir gruptu. Ve bunlar toplanırlar, devleti yöneten saraya akıl verirlerdi ya da tavsiyelerde, nasihatlarda bulunurlardı. Dediğim gibi tamamen iyi niyetliydiler. Öncelikli amacı ise Osmanlı'daki Muhtemel ayaklanmaların önüne geçebilmek için halka hiç merak etmeyin, saray bizlerin denetimi altında mesajını vermekti. Onu hatırlatmıştım ve demiştim ki işte o devlet büyük bir planlama içinde. Bu planlamanın birincisi Devlet Bahçeli'yi Tayyip Erdoğan'ın yanına yerleştirmekti. Bahçeli'nin Recep Tayyip Erdoğan'a çakarak, çatarak, hakaret ederek, aşağılayarak Recep Tayyip Erdoğan'ın oylarını arttırdığı ama Bahçeli ne zaman ki eğer bir devlet adamını, bir siyasetçiyi, bir başbakanı, bir cumhurbaşkanını neyse aşağıya çekmek istiyor ise bu sefer o kişiye hakaret etmekten, aşağılamaktan vazgeçer, onun yanına yaklaşır, yakınına yaklaşır. Çünkü yakın dövüş ustasıdır. Uzakta ise attığı taşlar güle dönüşür ve taş attığı kişi o güllerle yıldız gibi parlar. Aynen de dediğim gibi oldu değil mi? Hatırlıyor musunuz? İyi Parti için ne demiştim? İlk başlarda daha da kurulurken. İyi Parti'nin amacı da MHP'den koparılacak bir grup ile, ki onlar daha ziyade hem MHP'den hem AKP'den koparılabileceği düşünülen seçmenlerdi. Onlar tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden de hatta koparılacak seçmenlerle merkeze yakın gibi görünen ama MHP'nin bir başka türü olacaktı. Her iki konuda da amaç şuydu. MHP AKP'ye yaklaştırılacak. Böylelikle AKP'nin HDP ile yakınlaşması, uzlaşması önlenmiş olacaktı. Erdoğan da bir bakıma aradığı kanı bulacaktı. Öyle oldu. Devlet Bahçeli Erdoğan'a büyük bir yem uzattı. O kadar büyük bir yem ki bu, seni başkan yaptırmam, şu olmaz, şu olmaz, senden de başkan olmaz diyen Bahçeli Erdoğan'a seni başkan yaparım diye haber gönderdi. Oturdular, görüştüler ve bir anayasa değişikliği referandumu ile Erdoğan'ı başkan yaptılar. Diğer tarafta İyi Parti ile MHP'yi kavgalı gibi gösterip İyi Parti'yi de CHP'nin yanına kattılar. İyi Parti'nin görevi neydi? MHP'nin AKP'ye karşı oynadığı ya da AKP ile HDP arasındaki yakınlaşmayı önlemek için yüklendiği görevi İyi Parti'de HDP, CHP arasındaki yakınlaşmayı önlemek amacıyla görevlendirilecekti ve öyle oldu. Aynen öyle oldu.
CHP Meral Hanım'ı Encümeni Danış'taki pek çok, pek çok CHP'linin kendisine yakın hissettiği, yakın gördüğü akil insanın da tavsiyesiyle kabul etti. Kemal Bey hatta İyi Parti'nin kurulabilmesinden öte seçime girebilmesi için, çünkü ilk aşamada seçime girebilme ihtimali çok tehlikedeydi. CHP Encümeni Danış'taki güvendiği, danıştığı insanların da verdiği akıl ile İyi Parti'ye 15 milletvekili emanet olarak gönderdi. 5 milletvekili de İyi Parti'nin vardı aklımda kaldığı kadarıyla. İyi Parti grup kurdu. O zaman grup kuran bir siyasi parti teşkilatlanmasa bile seçime girebiliyordu. İyi Parti seçimlere öyle girdi. Bunların hepsini hatırlıyorsunuz. Yani benim İyi Parti kurulurken söylediklerimle MHP'nin, yani Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'a yaklaştırılması amacıyla ilgili söylediklerim şimdiye kadar doğrulandı. Orada bir yanlışlık yok. Derin devlet değil, Encümeni Daniş, yani amatör devlet insanları Devlet Bahçeli aracılığıyla rejimi tehlikeye soktuğuna inandıkları Erdoğan'dan da kurtulmuş olacaklardı. Yani Devlet Bahçeli bir bakıma kendisi siyasi risk alacaktı ama Erdoğan'ın da siyaset hayatını bitirecekti. Sonra insan fıtratı devreye girdi. Encümeni Danış tamamen dışlandı. Hem MHP'li yönetim kadroları hem İyi Partili yönetim kadroları sadece kendi hesaplarına ve Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte çalışmaya başladılar. Bilhassa MHP için devlette kadrolaşmak çok iyi ve çok hoştu. Çünkü Devlet Bahçeli kazan kaldırmaya hazırlanmış MHP'li teşkilatlardan ve MHP'li bürokratlardan devlette görev almalarını istiyor. Bunu da sağlıyor. Daha doğrusu onlar Devlet Bey'den bunu istiyordu. Devlet Bey de Erdoğan'ı kullanarak o kişileri yargıya, emniyete, İçişleri Bakanlığı'na, hatta orduya, Milli Eğitim Bakanlığı'na, önemli bakanlıklara yerleştiriyordu. Nitekim aynen de öyle oldu. Ancak Erdoğan da bu taraf, bir tarafta, diğer tarafta daha doğrusu boş durmuyordu. Devlet Bahçeli yanına alarak en kötü şartlarda 2018 seçimlerini kazanmış ve Erdoğan büyük ve güçlü bir yetkiyle Türkiye'yi tek başına yönetir hale gelmişti. İyi Parti de CHP ile birlikteydi. CHP, HDP diyemiyordu. Onu boş verin, CHP'li herhangi bir sözcü ya da genel başkan Hayrabolu bile diyemiyordu. Çünkü H deyince HDP denileceğinden korkuyorlardı. O kadar sıkı bir baskı vardı Kemal Bey'in üzerinde. Yani Meral Akşener'e verilen görev de yerine getirilmişti. Şimdi benim görebildiğim kadarıyla bazı senaryolar var. Akşener, Kemal Bey'in aday gösterilmesine itiraz etmeyebilir.
Ama ikinci tura geçildiğinde İyi Partili seçmenleri Meral Hanım çok büyük ihtimalle Erdoğan'a oy vermeleri için teşvik edecek. Meral Akşener ikinci turda seçmenlerine Kemal Bey'e için oy istemez. Meral Hanım ise kendisine verilen görevde HDP ile sakın yan yana olma, sakın birlikte olma çabası, endişesi nedeniyle bunu yapıyor. Yani daha ilk turda Kemal Bey aday olursa biliyor ki HDP'li seçmenler külliyen komple Kemal Bey'e destek verecekler. Kemal Bey'in de Cumhurbaşkanı adayı olduğu andan itibaren %27'ye yakın oyu olduğunu az sonra açıklayacağım size nereden aldım. %27, 27'nin üzeri değil oyu olduğunu biliyorlar. %15'te HDP artı sosyalistler, işçi partililer, işte komünist partililer %42. Diğer Deva var. Deva HDP'nin olduğu bir yere oy vermem demiyor, veriyor. Çok rahat. Gelecek Partisi de veriyor. Saadet Partisi de veriyor. Gültekin Bey'in partisi, Doğru Demokrat Parti verir mi vermez mi? Çok da önemli değil. Neresinden bakarsanız bakın %5 etti %47. İyi Partililer de oy verirse Kemal Kılıçdaroğlu bu ikinci senaryoya göre Akşener'e rağmen kesinlikle Cumhurbaşkanı oluyor. İşin ilginci Erdoğan da meclise de giremiyor. 2023 yılı 14 Mayıs ve 28 Mayıs tarihlerinde iki tur olarak yapılan Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinden öncelerinde bunları söylemişim. Meral Akşener beni hiç yanıltmadı. Meral Akşener daima benim kendisiyle ilgili öngörülerimi haklı çıkardı. İkinci turda Sinan Oğan'ı devreye sokanlardan birisi de Meral Akşener'dir. Sinan Oğan'a giden oylar İyi Parti'den giden oylardır. Bunu lütfen unutmayalım. İkinci turda Sinan Oğan'ın Recep Tayyip Erdoğan'dan yana destek vermesinin temel sebeplerinden bir tanesi de Meral Akşener'le olan mutabakatlarıdır. Ama ben bunu hiç anlatamadım. Ben bunu Kemal Bey'e de anlatamadım. Kemal Bey şimdi bana hak veriyor. Hak veriyor ama iş işten geçti. Yazık oldu Türkiye'ye. Bundan sonra daha iyi olur mu? Elbette olur. Olmalı da. Başka çaresi yok canlarım. Lütfen dediğim gibi ensenizi karartmayın. Çok büyük ihtimalle belki hepimizin değilse bile en azından genç kuşakların görecek çok güzel günleri olacak. Lütfen unutmayınız. 2024 senesi zaten Mart-Nisan ayından itibaren tüm dünya ekonomilerinde olağanüstü bir hareketlilikle başlayacak. Türkiye'ye etkisi olur mu? Türkiye'ye etkisi olabilmesi için Türkiye'nin dövize hiç ihtiyacı olmaması gerekiyordu. Türkiye dövize çok ihtiyacı var. Yani döviz talebi. Türkiye ekonomisi döviz talebi bu kadar yüksek olduğu sürece Türk parasının değerini koruması mümkün değil.
Evet canlarım. Enseyi karartmayın. Bana müsaade. Bu arada yine eski videolarımı kırpıp kırpıp sizlerle paylaşabilirim. Çünkü ağzımla ilgili problem. Hatta Korkusuz'da yazı yazmama konusunda karar almıştım. Ama pek çok dostlarımdan gelen teklif ve tepkilere göre diyorlar ki ya sen yazıları ağzınla mı yazıyorsun? Video çekmiyorsun, haklısın, bir şey de demiyoruz ama lütfen Korkusuz'daki yazılarını devam et diyorlar. Korkusuz'daki yazılarıma belki devam edebilirim. Ancak dediğim gibi bu dişlerimle ilgili ilk operasyondan sonra ona karar vereceğim. Çünkü haliyle bir dünya narkoz alacağız. Lokal anestezi dediğinizde narkoz nihayet değil mi canlarım benim? Evet. Lütfen ensenizi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.